Aa, Temel, ne güzel. Nihayet gidiyoruz.
Aa, evet hayatım, sabretmek ne zor bir bilsen.
Oo, çok geç olmuş. Hadi Temel, şimdi gitmelisin artık. İyi geceler Temel.
Safinaz, bu adamı iyi ve kötü günde eş olarak kabul ettin mi bakayım?
Kabul ettim.
Temel Reis, bu kadını iyi ve kötü günde eş olarak kabul ettin mi bakayım?
Ben... Ben... Kabul ediyorum.
Böylece ben de sizleri karı ve koca ilan ediyorum. Evli.
Doğumhane.
Temel, bebeklerimiz ne güzel değil mi?
Oğullarım benim. Gelin bakayım babanızın kucağına. <laughs>
<laughs> Mutlu yıllar çocuklar. Şimdi sizden mumları söndürmenizi istiyorum.
Oh, çocuklar yapmayın, yapmayın. Buraya gelin, kaçmayın diyorum size, kaçmayın. Ne yapıyorsunuz burada? Aa, çocuklar durun. İmdat! İmdat! İmdat, kurtarın beni! İmdat!
Merhaba hayatım, artık mutlu bir aile kurduk bile canım. Safi nasıl?
Temel, çabuk git buradan.
Ha, bir şaşkınlık anı işte, biz erkeğiz, onlarsa kadın. Bu çok normal. <laughs>